Selamlar herkese. 19 numara kanalına hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar, bildiğimiz üzere Xabi Alonso bu sezon Leverkusen'in başında rekorlara koşuyor ve bu sezon daha hiç yenilgisi yok. Ve durum bu haldeyken tabii çok doğal olarak Xabi Alonso'ya teklifler geliyor. En ciddi tekliflerin ikisi arkadaşlar Liverpool ve Bayern Münih'ten gelmiş şu ana kadar. Tam resmi teklif olmasa da söylentiler dolaşıyor abi. Arkadaşlar biz de şu anda Xabi Alonso ile Bayern Münih'in başına geçtiğimiz senaryoda 3 sezon simüle ederek Şampiyonlar Ligi'ni kazanmaya çalışacağız. Bakalım Şampiyonlar Ligi'ni kazanabilecek miyiz? Neler yapabileceğiz? Yani Şampiyonlar Ligi'nden başka bir görevimiz, challenge'ımız yok. Onu da söyleyeyim. Bu arada arkadaşlar yaza kadar 1000 abone olmak istiyorum. Siz de bu hedefimde bana destek olursanız çok mutlu olurum. Kanalı değilseniz abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Şimdi videoya geçebiliriz. Ve biz de Xabi Alonso olarak Bayern Münih'in başına geçiyoruz arkadaşlar. Nasıl olmuş ama Xabi Alonso, kendim yaptım yüzüne. Bir videodan gördüm. Linkini açıklamalara koyarım o videonun da. Siz de yapmak istiyorsanız yapabilirsiniz. Öncelikle direkt geldim ve Tiki Taka'yı seçtim. Çünkü Xabi Alonso Tiki Taka oynar. Gegenpress oynamaz. Şöyle antrenörlerimizi de koyalım. Bunu al abi. Orta sahaya koy. Defansı koyacak adam kalmadı. Ve antrenörleri de yerleştirdik sonunda. Takımın normal olarak artısı bu şekilde. Hemen kadroya geliyorum. Yani baksanıza en az 3 tane adam var abi. Kendi mevkisinde olmayan. Xabi Alonso'nun oynadığı 3-4-2-1 şeklinde dizilişini de alacağız abi. Dur şu dizilişe. En iyi takım bu şekilde çıkıyor arkadaşlar. Biz de 3 sezon simüle edeceğimiz için şöyle baktığımda bak. Şimdi stoperde ilk sezonki paramızı ben stopere ve yedek bir tane kaleci harcamak istiyorum. Neuer'in yedeği potansiyelli bir yedek. Çünkü Neuer baktığımızda 37 yaşında. Potansiyeli çok düşecek arkadaşlar. Potansiyeli diyorum. Ratingi 84-83'e düşebilir sezon içinde. O yüzden bir kanat, buraya kanat alsam mı? Ama bu adamlar yok abi, kanat almıyoruz. Stoper ve kaleciye harcayacağım bütün paramı. Arkadaşlar öncelikle kaleci yedek olarak Diogo Costa'yı transfer ettik. Öncelikle bu takımdan Mazraoui gidiyor abi. Ve Upamecano da gidiyor. Şöyle Real Madrid'e 62 milyona sattım. De Ligt de gidiyor abi. 107 milyona Paris Saint Germain'e. Öncelikle takıma Alessandro Bastoni katılıyor arkadaşlar. İlk stoper olarak. Ve son olarak da Jules Koundé'yi alıyorum stoper olarak. Ve karşınızda 2023-2024 sezonu Bayern Münih kadrosu. Bu sezon daha fazla transfer falan yapmayacağız. Direkt simülasyona geçiyoruz. 2024 Haziran'ı simüle ettim arkadaşlar. İlk başta Süper Kupa geliyor. Leipzig'le hadi kazanalım bu maçı. Ve işte bu. Güzel. Xabi Alonso kupayla başlıyor. Lige de 3-0 kazanarak başlıyoruz arkadaşlar. Bak. Leverkusen'le kritik bir maç var. 3-0 kazandık. Şampiyonlar Ligi başladı. Onu da kazandık. Güzel başladık abi. Namağlup. 1-1. Tamam. Leipzig'le 3-2 kazandık. Şampiyonlar Ligi maçı 3-1 kazandık. Çok iyi. Freiburg Çerez 1-0 kazanmışız. Sonrasında Galatasaray maçı var. Galatasaray'a ne yapıyoruz? 2-2. Bak sen Galatasaray'a. <laughs> 3-1 kazandık. Dortmund 2-0 yendik Dortmund'u. Galatasaray'la evimizdeyiz. Galibiyet. Namağlup ilerliyoruz. Kasım ayındayız. Tokatlarız bunları. Tokat manyağı. 2-1. Şampiyonlar Ligi 2-0 güzel. Union Berlin zaten çerez. 3-2 yenmişiz lan. Frankfurt. Şampiyonlar Ligi maçı galibiyet. 3-1. Namağlup. Hatta full galibiyet de çıktık galiba. Yok, Galatasaray'a yenildik. Galatasaray'la beraber kaldık bir tek. Ligi de 4-1 kazandık ve Leverkusen'le 2-1 yendik. Son 16'da Braga ile eşleştik. 2-0. Önemli bir Leipzig maçı var önümüzde. 3-1 kaybettik be. İlk mağlubiyetimizi aldık böylece. Evimizde Şampiyonlar Ligi rahat. Rahat çeyrek finale çıktık. Dortmund 3-0 rahat skor. Kupada 1-0 yendik. Kim bunlar bilmiyorum. Atletico ile eşleşmişiz ve ilk maç evimizde 1-1. Deplasmandayız. 3-2 kaybettik ve Şampiyonlar Ligi'ne veda etmişiz. Ligde şampiyonuz. Bayağı bir fark atmışız rakibimize. Süper Kupayı kazanmıştık sezon başında. Şopokalı finalde Augsburg'a kaybetmişiz. Abi Harry Kane loserlığı burada da devam ediyor. Takımımızın son hali bu şekilde. Reytingler uçuyor havalarda. Dediğim gibi Neuer 85'e düşmüş. Neuer'in yerine artık Costa var. En çok gol atanımız Harry Kane. En çok verimi de Harry Kane yapmış. 31 gol 5 asist. Gnabry biraz iyi verim yapmış. 12 gol 10 asist. Gerisi bu şekilde. Gol kralı bizden çıkmamış. Openda olmuş 26 golle. Harry Kane 3 golle kaçırmış. Arkadaşlar öncelikle bütçemiz 140 milyon euro. Ve takımımızda şöyle baktığımızda defans iyi. Kalecimiz zaten potansiyeli bu sezon 88'in üstüne çıkacak. Şöyle baktığımızda 86-87. Orta sahada bir 86 var.
Davies potansiyelli yükselir. Musiala zaten bu sene 90'ı görür. Santraforumuz iyi. Yani bu sezon 140 milyon euroyu nereye harcayacağım diye sorarsanız bir orta saha bir de sağ kanat alacağım. Arkadaşlar ben geçen sene simülede unutmuştum. Rafael Guerreiro'yu ofansif orta saha yaptım ve 88 overall'a çıktı. Şöyle Goretzka yerine getirdim, koydum abi. 88 overall'lık bir orta sahamız oldu. Yani bu yüzden ben sadece şu tarafı güçlendirmeyi düşünüyorum. Bir tane sol kanat alsam bu paramıza bence yeter. Arkadaşlar eksik mevkimize transfer edeceğim mevki söylemiştim ve oraya Florian Wirtz'i getirdim. Tek transferimiz Florian Wirtz oldu. Simüleye geçmeden önce Coman'ın yerine Florian Wirtz'i koyabilirim artık gönül rahatlığıyla. Coman'ı da şöyle yedeğe koydum mu tamam. Yine geldik. Şöyle 2025'in Haziran'ına simüle ediyoruz. Bak Augsburg'la Süper Kupa maçımız var. İlk baştan bir kupamızı alalım. Yine kaybettik Augsburg'a. Geçen sezon Düşe Pokal'da da kaybetmiştik. Ligin ilk maçında yenilerek başlıyoruz. Freiburg maçı var önümüzde. Artık biz şu seriyi oturtalım. Güzel. Yönetimin gözüne de girmişiz. Önce Frankfurt maçı, sonra da Şampiyonlar Ligi maçımız var. 2-1 ve 2-1 yine. Ardından önemli bir lig maçı 3-1 kazandık. Kupa maçı onu da 1-0 kazandık. Ardından yine bir Şampiyonlar Ligi maçı, onu da 3-1 kazandık. Güzel. Yine önemli bir maç Leverkusen. 2-2. Peki. Bak yine önümüzde Şampiyonlar Ligi maçı var. Ve 4-1 kazandık, 3'te 3. Kupa maçı 4-0 rahat. Deplasmanda 3-1 kazandık. Güzel, Sociedad'ı yendik yine. Bir Dortmund maçı var önümüzde. Zorlu maç. 1-0 kaybettik. Şampiyonlar Ligi 3-2 kazandık. Tamam. Arkadaşlar şöyle bir dakika. Bir haber gördüm şurada. Nerede o? Oo, Kim Min-jae 6 ay sakat. Burada Laimer oynayacak mecbur. Florian Wirtz transfer isteği göndermiş. Peki ben bu adamı devre arası satacağım ve yerine 90 üstü bir kanat almayı planlıyorum. Yeniden simülasyona geldik. Şampiyonlar Ligi maçımız varmış önümüzde ve 2-1 kazandık. Şampiyonlar Ligi'nden full galibiyetle çıkmışız galiba. Tam emin değilim. Arkadaşlar öncesinde Leroy Sané başka bir takımla anlaşmış, Arsenal'le, ve Sané takımdan ayrıldı. Sané'nin yerinde sıkıntı yok, Coman var. Arkadaşlar Florian Wirtz ile Phil Foden takas yaparak Phil Foden'ı Bayern Münih'e getirtiyoruz. Ve kadroda da yerini alıyor Foden.
Sadece ünlem gösteriyor. Onu da mevkisini değiştirince halledeceğim. Önümüzde bir Şampiyonlar Ligi maçı var. Çeyrek son 16 turuymuş. Deplasmanda 1-1. Wolfsburg'u yenildik. Son iki maçta yenilmişiz. Güzel. Güzel, bunu da 3 kazandık. Union Berlin maçı var. Çerez maç. Ligde bocalamaya başlamışız ama bak. Arsenal'le eşleşmişiz ve önümüzde Leverkusen maçı var. 2-1 kazandık. Güzel. Arsenal maçı geldi, çattı ve deplasmanda 1-1. Önce Leipzig maçı galibiyet. Sonra Arsenal maçı yenildik. Yine çeyrek finalde hüsran. Galiba ne ligi ne de Şampiyonlar Ligi'ni alamayacağız. Şampiyonlar Ligi'ni zaten alamadık da ligi bakalım. Kupada elendik. Ligi Wolfsburg'un 3 puan arkasında ikinci bitirdik. Süper Kupayı sezon başında kaybetmiştik zaten. Düşopokal'ı finalde penaltılarda kaybetmişiz Dortmund'a karşı. Şampiyonlar Ligi Aston Villa Juventus finali oynanacakmış. Biz çeyrek finalde Arsenal'e elenmiştik zaten. İstatistiklerde her zamanki gibi Kane en çok verim yapan oyuncu, 32 gol 10 asist. Diğerleri gerçekten kötü bir sezon geçirmiş Kane haricindeki bütün futbolcular. Yeni sezonda takımımız bu. Burada Laimer var. Laimer'in yerine Kim Min-jae geldi ama sakatlığından dolayı Kim Min-jae bayağı bir geriledi. Geçen sezonda Neuer Costa'yı kesmiş. Yani bu demek oluyor ki bir stoper ve bir de kaleci transferimiz olacak. Öncelikle dizilişi 4-3-3 atağa çeviriyorum. Orta saha bu şekilde. Arkadaşlar burada bir transfer isteği gönderen Guerreiro bulunuyor. 89'luk ama transfer isteği göndermiş. Biz de bu isteğini kabul edelim. Transfer listemize bir de orta saha ekleyelim diyorum. Öncelikle kaleye Gianluigi Donnarumma'yı aldım. Sezon sonu sözleşmesi bitiyor diye ucuza geldi. İlk olarak Kim Min-jae takımdan ayrılıyor. İkinci giden oyuncu Kingsley Coman. O da Chelsea'ye 150 milyon euroya gidiyor. Coman'ın yerine Rodrigo geliyor. Guerreiro da transfer oluyor arkadaşlar. Ve orta saha transferi Pedri oluyor. Arkadaşlar Joshua Kimmich kaptanımız transfer isteği göndermiş. Şöyle bakın, çıkar diyorum, olmuyor. Birkaç defa ayarlamaya çalışmıştım yani transfer isteği oynuyor da niye gönderiyor diye. Peki Kimmich gitsin abi o zaman. Kimmich'in yerinde Goretzka bize hiç küsmemiş. Kaptan, gerçek kaptan. Goretzka oynar. Ve Joshua Kimmich takımdan ayrılıyor. Kimmich 115 milyona Inter'e transfer olmuş. Arkadaşlar sağ beke de Trent Alexander-Arnold'u aldıktan sonra takımımız bu şekilde.
Ben bu sezon şöyle yapacağım. Ocak ayına kadar simüle edeceğim. Sonrasında son 16, çeyrek final, yarı final ve final maçlarına eğer çıkabilirsek tabi. Onları oyun içinden simüle edeceğim. Hadi bakalım Şubat ayına geçelim. Bakalım gruplardan çıkmış mıyız? Arkadaşlar Musiala Barcelona'ya gitmiş. Serbest kalma bedeli ödenmiş. 200 milyon euromuz kalmış bizim de. O zaman biz de takımda Musiala'nın yerini tek doldurabilecek insanı getiriyoruz. Jude Bellingham. 200 milyon verdim. Direkt kabul ettiler. Sen benim efsanemsin Bellingham. 370 bin euro da maaş ve Bellingham Terminator takıma katılıyor. Dünyanın en iyisi Jude Bellingham. Ve Bellingham'ı ilk 11'e yerleştirdik. Tekrardan takvime geçebiliriz. Arkadaşlar ilk 3 maçta sadece bir puan toplamıştık. Bu yüzden ben ikinci maçlar dahil kendim simüle edeceğim artık. Gnabry'i koysak. Tamam, bu şekilde güzel olur. Hızlı simüle et dedim ve 1-1 kalmış yine kötü. Şampiyonlar Ligi maçımıza, Napoli maçımıza geldik derken Rodrigo sakatlanmış. Gnabry gir koçum. Bu maçı kazanamazsak galiba çıkamıyoruz. Simüle ettik. 2-1 kazandık. Hala umudumuz var. Deplasmanda Ajax'a karşı takımları iyi değil aslında. Yani bu maç saplamamız lazım. Ve 1-1 kaldık. Şampiyonlar Ligi'nden eleniyoruz. Şampiyonlar Ligi'nde 3. olmuşuz. Yani kazansak bile çıkamıyormuşuz Ajax'la oynadığımız için son maça. 3 sezonda Şampiyonlar Ligi kazanma görevimizi, challenge'ımızı tamamlayamadık maalesef. Xabi Alonso Bayern Münih'e fayda sağlayamıyormuş. Oyunda bunu görmüş olduk. Aslında Leverkusen değil burası abi. Çünkü üçlü üçlü oynamaya çalıştık. Başarısız olduk. Burada ligi kazandık 5 puan farkla. Düşopokal'da Regensburg'a karşı 3. lig takımına karşı galibiyetle sonuçlandırmışız. 2 kupa. Şampiyonlar Ligi City Barcelona arasında oynanacakmış. Avrupa Ligi bizim için hayal kırıklığı oldu. Takımımızın son hali bu şekilde. Bu canavar kadroyla bir tane bile Şampiyonlar Ligi alamadık 3 sezonda. İstatistikler bu şekilde. Harry Kane -1 yemiş. Kanatlardan yine çok verim alamamışız. Bakın 10 gol 8 asist 5 gol 6 asist.
Harry Kane her zamanki gibi 30 gol atıp 5 asist yapıyor yine. Gol kralı bu sezon ilk defa Harry Kane olmuş. Asist kralı Pedri olmuş. Gol yenmeyen maçtan bizden Donnarumma 4. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Xabi Alonso ile Bayern Münih'e gittiği senaryoda 3 sezon içinde Şampiyonlar Ligi kazanabilir miyiz diye buna baktık. Ve FIFA 24'e göre, FC 24'e göre bu ne yazık ki gerçekleşmedi. Bir sonraki video aynı konseptin Liverpool versiyonu olacak. Onun için de o videoyu beklemede kalın. Birkaç güne, belki bir hafta içinde o videoyu da çekmiş olurum. Kanala abone olup videoya like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Yaza kadar 1000 takipçi olma, 1000 abone olma hedefim var. Bu hedefimde bana destek olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.